Sayın Hocam, bu hafta lig başlıyor.
Kararımız da bir hafta arayla iki sefer duyurulmasına diye haftaya bir kere daha yaparsak, çünkü üyeliği son bulan üye
Doyran'la oynayacağız. Keşan Spor, Doyran Spor maçına hazır mı? Neler söyleyeceksiniz bu maç öncesi?
Dünkü çift kalemizle ve bugünkü taktik ve idmanımızla, taktik idmanımızla hafta çalışmalarımızı bitireceğiz.
geldiği zaman da biz o yeni gazeteyi göstereceğiz. Bak size bir duyuru yapmışız. Bir daha duyuru yapmışız. En azından
Ayrısında yarın cumartesi saat 5'te oyuncularımızla ayrı bir toplantımız olacak.
Şaban abi.
Pazar günkü maça
İbrahim. Şaban abiye söyler misin bu akşam Keşan Spor Yönetim Kurulu olarak belediye başkanına yemek verilecek Mustafa Başkan'ın pasta toplanacak.
saat 11'de hareket edeceğiz. Hazırlanabildiğimiz kadar, elimizden geldiği kadar hazırlandık. 3 puan için gideceğiz tabii ki.
Mustafa Çelik'in pastaya.
Rakip takıma da şimdiden başarılar diliyorum.
Evet.
Sezon öncesi hocam, evet.
Centilmen bir maç olsun.
Sezon öncesi bir mesajınız olacak mı? Taraftarlara, spor severlere ve diğer takımlara söylemek istedikleriniz hocam.
Biga'da.
Diğer basın toplantısında söyledim. Taraftarlar bizim itici gücümüz.
Fatih Çapak var.
Onlara her zaman ihtiyacımız var. Sadece dediğim gibi biraz sabır etsinler. Sabrettikleri zaman takımımız daha şekillenecek. Çünkü dedim çok geç kurulan bir ekibiz.
Hepinize iyi günler. Görüşmek üzere.
Genç bir ekibiz. Tecrübeli, takım içindeki tecrübeli abilerine kaynaştıktan sonra daha başarılı olacağımıza inanıyorum.
Teşekkürler hocam. Başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.